Selam yoldaşlar. Ben Orhan Seyfi Öztürk Alanya. Namı diğer Yoldaş Seyfi. Şimdi ben sizlere sözleri, müziği, düzenlemesi, hikayesi şahsıma ait olan, yani ister kadın olsun isterse erkek olsun, ölesiye aşık oldukları aşklarını kalplerine girebilmek için onları ikna etmeye çalışan aşıkların psikolojilerini, yani duygularını anlatan Senin İçin adlı şarkımı seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. Gözlerim usul usul bakacak, ellerim seve seve okşayacak, kollarım sıkı sıkı saracak. Sen de beni dinlersen eğer, gözlerim pırıl pırıl bakacak, ellerim seve seve okşayacak, kollarım sıkı sıkı saracak. Sen de beni dilersen eğer, sen de beni dilersen eğer, güneş senin için doğacak, mehtap senin için ışıyacak, kuşlar senin için şakacak, güller senin için kokacak. Güneş senin için doğacak, mehtap senin için ışıyacak, kuşlar senin için şakacak, güller senin için kokacak, güller senin için kokacak. Her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde eşim olacaksın, her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde şükrüm olacaksın, her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde eşim olacaksın, her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde şükrüm olacaksın, her senemde şükrüm olacaksın. Gözlerim usul usul bakacak, ellerim seve seve okşayacak, kollarım sıkı sıkı saracak. Sen de beni dinlersen eğer, gözlerim pırıl pırıl bakacak, ellerim seve seve okşayacak, kollarım sıkı sıkı saracak. Sen de beni dilersen eğer, sen de beni dilersen eğer, güneş senin için doğacak, mehtap senin için ışıyacak, kuşlar senin için şakacak, Güller senin için kokacak, güneş senin için doğacak, mehtap senin için ışıyacak, kuşlar senin için şakacak, güller senin için kokacak, güller senin için kokacak. Her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde eşim olacaksın, her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde şükrüm olacaksın, her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde eşim olacaksın, her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde şükrüm olacaksın, her senemde şükrüm olacaksın. Yüreğim hızla hızla atacak, leblerim alev alev yakacak, dilimde ılık ılık tadacak. Sen de beni dinlesen eğer yüreğim deli deli atacak, leblerim alev alev yakacak, dilimde ılık ılık tadacak. Sen de beni dinlesen eğer, sen de beni dinlesen eğer, gökte senin için gülecek, yağmur senin için yağacak, karlar senin için düşecek, rüzgar senin için esecek, gökte senin için gülecek, yağmur senin için yağacak, karlar senin için düşecek, rüzgar senin için esecek, rüzgar senin için esecek. Her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde eşim olacaksın, her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde şükrüm olacaksın, her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde eşim olacaksın, her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde şükrüm olacaksın, her senemde şükrüm olacaksın.
Yüreğim hızla hızla atacak, leblerim alev alev yakacak, dilimde ılık ılık tadacak. Sen de beni dinlersen eğer yüreğim deli deli atacak, leblerim alev alev yakacak, dilimde ılık ılık tadacak. Sen de beni dilersen eğer, sen de beni dilersen eğer, gökte senin için gülecek, yağmur senin için yağacak, karlar senin için düşecek, rüzgar senin için esecek, gökte senin için gülecek, yağmur senin için yağacak, karlar senin için düşecek, rüzgar senin için esecek, rüzgar senin için esecek. Her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde eşim olacaksın, her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde şükrüm olacaksın, her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde eşim olacaksın, her günümde düşüm olacaksın, her haftamda türküm olacaksın, her ayımda aşkım olacaksın, her senemde şükrüm olacaksın, her senemde şükrüm olacaksın. Başka bir solo konserinde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Demeden önce, hey sizler oradakiler, ister kadın olsun, ister ise erkek olsun, Türk pop müziği alanında ses sanatçısı olan sevgili şarkıcılar. Birinci kalite olan bestelemiş olduğum yirmi dört adet şarkım satılıktır. Şayet ilgilenir iseniz benim ile irtibata geçebilirsiniz.